Vestal'lar yeni Vestroia'yı istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan savaşçıları direnişine katıldık. Hep birlikte Vexoslara karşı kazanabilir, yeni Vestroia'yı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Hadi Drago! Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Prens Hydron gökyüzündeki sarayında güvende olduğunu zannediyor, değil mi?
Ama Tigrera ve diğerleri onun tutsağı olduğu sürece güvende değil.
Onları gördüm. Taht odasında bronz heykellere dönüştürülmüşlerdi.
Olamaz, bu korkunç. Onları serbest bırakmalıyız.
Yapacağız Maruço. Hepsini serbest bırakacağız.
Hazırlanın çocuklar. Geliyoruz. Ve bu sefer bizi hiçbir şey durduramayacak. Bakugan savaşçıları. En büyük Bakugan.
Henüz zaferinizi kutlamak için çok erken. Koleksiyonumu kimseye vermeyeceğim. Son kontrolör. Açıl.
Ya, aa!
Dikkat et.
Neler oluyor?
Yine dönüşüyoruz.
Andy! Aşağıya sen olmadan inemeyiz.
Aa! Aa!
Sen bizi tuttun ama onları kim tuttu?
Sakin ol Baron.
Aşağı düşüyoruz. Vay canına.
Teşekkür ederim Drago. Gerçekten yardımcı oldunuz.
Hatırladığımdan daha ağırsın.
Ah, rica ederim demeye çalışıyor.
<laughs> Shun ve diğerleri nerede?
Eminim durumları iyidir. Shun, Mira ve Marucho Ve sarayına giden yolu yarılamış olmalı.
Bu kesinlikle çok garipti. Neden yine toplara dönüştünüz?
Evet, tüm boyut kontrolörlerini yok etmemiş miydik?
Anlaşılan prens bir tanesini saklamayı başarmış.
Görünüşe göre genç prens düşündüğümüzden daha kurnaz.
Umarım diğerlerinin durumu iyidir.
Onlar iyi. Drago onları yüzüstü bırakmaz.
Sanırım öyle.
Bill de haklı.
Ha? Öyle mi düşünüyorsun?
Ben bundan daha kötü durumlarla karşılaştım. Göreve devam etmemiz gerek.
Sanırım merdivenlerden çıkmalıyız.
Evet, Usta Den. Ha? Merdivenlerden mi çıkalım dediniz? Bu çok uzun sürer. Sonra çok terleyip yorulacağız.
Ee.
Top şekline dönüştüysek orada bir boyut kontrolü daha olmalı.
Bu durumda ne yazık ki sizi saraya uçuramayız.
Katılıyorum. Başka bir yol bulmamız gerekiyor.
Sorun nedir? Gerçek savaşı burada vereceksiniz. Eşitlememiz gereken bir skor var Dragonoid.
Helios.
Evet, bu bizim için de geçerli Denkuso.
Bunu doğru söyledin.
İki tane büyük Bakugan olamaz.
Drago.
Ben hazırım.
Üzgünüm Ace, Baron. Ve sarayına gitmeden önce Spectra'yı bir maçta yenmem gerekecek.
Hı hı.
Konuşacak mısın yoksa maç mı yapacaksın?
Eldiven! Güç vuruşu! Geçit kartı hazır. En büyük Bakugan geliyor. Robot Pirates Helios. Bakugan savaş! Helios kalk!
Hazır mısın dostum?
Evet.
Bakugan, savaş! Drago, kalk!
Robot Helios gibisini hiç görmediniz.
Bir sorun var. Ona ne yapmışlar böyle?
Helios, bedenini bir makineye mi çevirdin? Nasıl bu kadar düşebildin?
Düşmek mi? Yanılıyorsun. En büyük Bakugan olarak yeniden doğdum.
Çifte yetenek etkin. Yanan ejder artı yanan hortum.
Güç seviyeleri hesaplanıyor. Yetenek kartı hazır.
Barbus yeteneği etkin.
Yanan ejder hasarı yüzde yirmi sekiz, onarılıyor. Yanan hortum hasarı yüzde kırk, onarılıyor. Sistem kontrolü ve onarma tamamlandı.
Olamaz.
Sistem yeniden başlatılıyor. Savaş sistemleri hazır. Orijinal güç seviyesine dönülüyor.
Artış iki sıfır sıfır.
Hiç hasar aldın mı?
Ha, daha yeni başlıyoruz.
Dragonite ele geçirme programı Omega bir yükleniyor. Barbus yeteneği hala etkin. Güç seviyesi artışı yüz.
Güç seviyesi Drago ile aynı mı yani?
Barbus. Tam otomatik savaş tepki sistemi. Bu yüzden asla kazanamazsınız. Robot Helios, Bakugan gücüyle Vestal teknolojisinin mükemmel bir karışımı. Bana en büyük gücü veren yeni bir tür Bakugan diyebiliriz.
Bu hiç iyi değil.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Kaos şok topu.
Ya olamaz. Usta Den!
Drago!
Sakin olun. Den'in can seviyesi henüz tükenmedi.
Ama Helios çok güçlü.
Aa! Geçit kartı açıl! Bakugan savaş! Drago kalk!
Bakugan savaş! Helios kalk!
Drago, Helios çok dayanıklı.
Biliyorum ama tekrar kaybetmeyeceğim. Ona olmaz.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Ejder vuruşu.
Güç seviyesi iki katına çıktı. Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Barbus!
İşte bu kadar.
Dragonoid savunma sistemleri etkin.
Ne?
Ejder vuruşu verisi inceleniyor. Güç seviyesi beş yüz arttırıldı.
Yine o bilgisayar. Güç seviyesi yine katlandı değil mi?
Şimdi ne düşünüyorsun Dragonoid? Beni yaralayamazsın. Ben senden daha güçlüyüm. Kusursuz çekirdekten bile daha güçlüyüm.
Kusursuz çekirdekten güçlü müsün? Heh, onu göreceğiz.
Ha? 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 Anladım Drago.
Son vuruşunu yap Helios.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Lambda patlaması.
Sonun geldi Drago.
Drago! Bizden ayrılmayın. Bu son savaşımız olabilir. Hadi Drago!
Hiçbir şey yoluma çıkamayacak. Bakugan savaş!
Yetenek kartı etkin.
Yetenek etkin. Maksimum ejder.
Çok kötü. Karşımda hiç şansın yok.
Strateji analizi mümkün değil. Uyarı. Dragonite'in gücü artıyor.
Yani kusursuz çekirdekten daha güçlü olduğunu mu sanıyorsun? Tekrar düşün.
Evet, işte bu kadar. Ona gününü gösterdik.
Ustaden onu gerçekten mahvetti.
Evet ama bir sonraki roundda belli olacak.
Geçit kartı açıl. Bakugan savaş!
Hadi yenelim Drago. Bakugan savaş!
Helios kalk!
Drago kalk!
Hmm. Görünüşe göre Spectra'nın başı biraz belada. Ona bunun nasıl yapılacağını göstermeliyim. Link, alternatif mekanik Bakugan savaşa hazır mı?
Evet.
Güzel, o halde onu hemen bana ulaştır.
Evet, şey, bu konuda Spectra iki üniteyi de aldı. Özür dilerim prensim.
Yeter artık. Beni nasıl aldatabilir?
Lütfen beni affedin efendim. Hepsi benim hatam.
Yıkıl karşımdan Link. Sana ne ceza vereceğimi sonra düşüneceğim.
Emredersiniz prensim.
Spectra, çok tehlikeli küçük bir oyun oynuyorsun.
Ee, çok korktum. Beni cezalandıracakmış. O Hydron yakında yeni bir iş arayacak.
Pekala, bu başımın belası değil mi?
Ha?
Prens kaybedebilir. Ama Spectra güce saplantılı bir hale geldi. Onun günleri de sayılı.
Her şey netleştiğinde kimin tarafında olacağını iyi düşünmelisin.
Ne diyorsun hain? Şimdi taraf mı değiştireceksin?
Sanırım kusursuz çekirdeğin gücünü fazla hafife almışım. Ama uzun sürmez.
Kilit açılsın.
Büyük diziliş.
O şeylerden sende kaç tane var ha?
Mira ve Gaz onları benim için denemişti. Şimdi izle. Maxus Helios kalk!
Hepsini bir araya getirdi. Ha? Ve güç seviyeleri aşırı yüksek. Ha? Düşündüğümden de kötü.
Maxus Helios'la tanış.
<laughs> Altı elementin gücünü de hissedebiliyorum. Sadece Pyrus'u değil, aynı zamanda Ventus, Subterra, Aquos, Chaos ve Darkus'u da.
O bir canavar.
Bu doğru değil. Helios tam bir savaş makinesi. Ventus'la başlıyoruz. Yetenek etkin. Ventus hava testeresi.
Eksi iki sıfır sıfır.
Şimdi Subterra.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Subterra Spartek.
Drago!
Artış iki sıfır sıfır.
Şimdi Pyrus.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Pyrus mızrağı.
Artış iki sıfır sıfır.
Bu kadar yeter. Bu maçı geri almak zorundayız. Yetenek etkin. Rakip ejder. Bizde bundan daha fazlası var.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Ejder vuruşu.
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Füzyon yeteneği etkin. Ejder ışını.
Güç seviyeleri hesaplanıyor. Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Maksimum ejder. Hadi, hadi. İnanamıyorum. Onun güç seviyesine yetişemiyoruz. Hiçbir şey yok. Oysa ki ona tüm gücümüzle saldırıyoruz. Şimdi ne olacak?
<laughs> Kusursuz çekirdeğin yapabileceği en iyi şey bu mu?
Drago!
Hiçbir şey en büyük Bakugan'ı yenemez.
Buradan hemen gidiyoruz ve istesen de istemesen de bizimle geleceksin.
Volt'un söylemeye çalıştığı şey bizimle gelmeni istiyoruz.
Prens Hydron bunu yapmamı mı istiyor? Yoksa yeni Vestroia yıkılırken onu terk etmeyi mi planlıyorsunuz? İstediğiniz buysa bunu yapmaya hazır değilim.
Bir hata yapıyorsun profesör.
Araştırma tesisinin müdürü olarak görevimin ne olduğunu biliyorum. Bana önerdiğiniz şey dostum ihanettir.
Ha, lütfen saçmalamayı keser misin artık? Sen bizim için çalışıyorsun, anladın mı?
Söylediklerine biraz dikkat eder misin Shadow?
Ha.
Prens için endişelenmeyi bırak artık. Spectra tahtı ele geçirecek.
Spectra mı?
Boyut kontrolörünün yok edilmesinin sorumlusu o.
Hain. Anlaşılan Mylene tüm suçu Spectra'ya atmaya çalışacak.
Her zamanki gibi kapılarımı dinliyorsun.
Dinle Link. Spectra'ya Mylene'in bir şeyin peşinde olduğunu söyle.
Ne gibi?
O yılanlar sadece gitmeyi planlamıyor. Profesör Clay'i de yanlarında götürmek istiyorlar.
Biliyor musun? Benim için sakıncası yok.
Ha? Ah, iğrenç küçük iki yüzlü.
Anlayacağını biliyordum. Sonra görüşürüz şapşal.
Burası Prens Hydron'un taht odası mı yani?
Dikkatli olmamız gerekiyor. O her an ortaya çıkabilir.
Bu düğmelerden biri işe yarıyor olmalı.
Ha? Preyas!
Skyres!
Beğendiniz mi? Mira'nın ne hissettiğini zaten biliyorum.
Prens Hydron.
Geçit kartı açıl! Bakugan, savaş! Drago kalk!
Bakugan savaş! Helios kalk! Kilit açılsın. Büyük diziliş. Büyük Helios kalk!
Bu sonun başlangıcı Denkusu.
Vay canına. Onu tekrar getirdi.
Ustadan en iyisi ama o güç seviyesini geçmesine imkan yok değil mi?
Bir yolunu bulacaktır.
Görünüşe göre başka çaremiz kalmadı.
Drago, bu kötü çocukları çıkaracağız. Mira'ya karşı kazandıklarımı.
Ben ne yapıyorsun?
Bak, Helios yapıyor. Senin de yapman gerek. Yoksa yenileceğiz.
Bu yanlış.
Zor olduğunu biliyorum. Mekanik Bakugan'ı sevmediğini de biliyorum ama yeni Vestroia'ya özgürlüğü getirmenin tek yolu bu.
Haklısın Dan. Bunu yapmak zorundayız.
Aferin, böyle söz dinle işte. Kilit açılsın. Hadi deneyelim Drago. Büyük diziliş.
Aa! Aa!
İyi görünüyor.
Ona yakışıyor.
Bakalım onunla neler yapacak.
Eğer Den bir şey yaparsa onu çok iyi yapar.
Nasıl hissediyorsun dostum?
Heh, fena değil.
<laughs> Başta mekanik Bakugan kullandığım için beni ayıplıyordun Den ama görüyorum ki sen de savaşa katıldın.
Sonunda iyi bir rakip. Drago.
Senden daha iyi Helios.
Ben Mylene. Güç düşkünü Spectra, Dan Kuso'yla maç yaparken harekete geçmem için harika bir zaman. Sonuçta kazanacak bir şey yoksa maç yapmanın anlamı ne? Bu yüzden çevrelerindeki yeni Vestroia'yı yıkarken Spectra ve Büyük Bakugan'ın Dan Kuso'yu oyalamasına izin vereceğim. Gelecek bölüm kaçırmayın.
Son geriye sayım.
İşler çığırından çıkacak. Bakugan Savaş! Sonra görüşürüz Bakugan Savaşçıları. <laughs>